Maalesef oylarımızın çoğu şu an birçoğunuz farkında olmasa da geçersiz sayıldı. Benim oyum zaten en başlarda geçersiz sayılmıştı gerçi ama neyse. Bu arada cidden abartmıyorum yani 2024 yerel seçimlerinde verdiğimiz oyların çoğunun şu ana kadar geçersiz sayıldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta benim tabirimle bu aslında bir nevi oy hırsızlığı fakat legal versiyonu, yani hukuki açıdan herhangi bir sıkıntı olmadığı için bunu rahatlıkla yapabiliyorsun. Boş geveleme de çıkar ağzındaki baklayı diyorsanız eğer haklısınız. Gelin anlatayım. 2024 yerel seçim sonuçlarını tekrardan hatırlatmama gerek yok sanırım. AK Parti 20 yılın ardından ilk kez Türkiye'nin en büyük ikinci parti konumuna düştü ve büyük bir hezimete uğradı. Türkiye haritası yıllar sonra kelimenin tam anlamıyla ilk defa kıpkırmızı olmuştu. Peki neden? Çünkü insanlar haliyle artık AKP'den bıktı yani bunun için biraz geç de olsa bu şükürler olsun ki yaşandı. Bu yüzden de halk tepkisini tırnak içinde demokratik hakları olan oy kullanma haklarını kullanarak gösterdiler aslında. Ve bu seçimde AKP daha az oy aldı. Peki bugüne baktığımız zaman 2024 yerel seçimleri size hala demokratik bir seçimmiş gibi geliyor mu? Birini seçtik hapse girdi, ötekini seçtik kayyum atandı. Neyse dur bari şunu seçelim dedik, o da AK Parti'ye geçme kararı aldı falan derken bugüne baktığımız zaman aslında yaptığımız seçimlerin hiçbir anlamının kalmadığını ve Türkiye'de demokrasi denen şeyin D'sinin bile olmadığını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Buna zaten legal oy hırsızlığı dememin sebebi de bu. Yani pratikte oy çalmıyorlar aslında fakat neticeye baktığınız zaman seçtiğiniz kişi yerine AKP'li birini koyuyorlar. Siz de haliyle AKP'li birini seçmişsiniz gibi bir şey oluyor. Neyse hepsini konuşacağız zaten ancak dilerseniz gelin sohbetimize bugün yaşanan rezillikle başlayalım. Özlem Çerçioğlu, kendisi CHP'li Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı. Yani en azından bugüne kadar böyleydi. Fakat bugünden sonra muhtemelen artık AK Parti'ye geçecek. Ki zaten ben bu videoyu kaydediyorken bile CHP'den istifasını vermiş. Spoiler'ı birazcık erken verdik ancak olayların öncesi de var tabii ki. Çerçioğlu yıllardır Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. 2009 yerel seçimlerinde Aydın Belediye Başkanı seçilmişti. 2012'de Aydın'ın büyükşehir olmasıyla 2014'te tekrardan seçilerek bu sefer bir büyükşehir belediye başkanı olmuştu. 2019 ve 2024 seçimlerinde de tekrardan seçilerek konumunu korudu. Ancak Çerçioğlu kariyeri boyunca çeşitli yolsuzluk ve rüşvet iddialarıyla gündeme gelmişti. Bunlar ihale usulsüzlükleri ve rüşvet kavgalarını içeriyordu. Toplam 440 milyon TL'lik ihale usulsüzlüğü olduğu iddia edilmişti. Bu soruşturmalar halen daha devam ediyor diye biliyorum. 2023 yılında ise FETÖ bağlantısı sorgulandı. FETÖ ile ilgili bir soruşturmada Çerçioğlu'nun da adı geçti. Ve bunun gibi hakkında türlü türlü soruşturmalar olan birisi işte kısacası. Tekin biri asla değil. Yani aslında gündeme sürekli olarak farklı bir skandalla düşen bu şahsın 2024 yerel seçimlerinde tekrardan CHP tarafından aday gösterilmesi de ayrı bir aptallık. Ama neyse artık buna yapabileceğimiz bir şey yok. Akılsız politikacının bedelini her zaman halk öder. Yine fatura da tabii ki bize patladı anlayacağınız. Çünkü bu aydan itibaren Çerçioğlu'nun AK Parti tarafından içeriye atılmakla tehdit edildiği ve bu nedenle de kendisinin tehditlere boyun eğerek AK Parti'ye geçeceği iddia edildi. Kendisi aslında 2 Ağustos tarihinde bu iddiaları şu cümlelerle reddetmişti.
Ben Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanıyım. Bugüne kadar partime nasıl bağlı kaldıysam bundan sonra da aynı kararlılıkta yoluma devam edeceğim. Bu tür söylentiler sadece kamuoyunu yanıltmaya yönelik dedikodulardır. Ne dün ne bugün ne de yarın başka bir partiye geçmem söz konusu değildir demişti kendisi. Fakat tabii 10 günde bir siyasetçinin omurgasında pek çok şey değişebilir. Bunu hepimiz biliyoruz artık. Bu nedenle de o gün farklı, bugün ise farklı konuşuyoruz. Özgür Özel ve Erdoğan'ın açıklamalarına baktığımız zaman Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçme ihtimali %95'miş gibi geliyor bana. Çünkü Özgür Özel yaptığı açıklamada şunları söyledi. Aziz İhsan Aktaş soruşturmasıyla tehdit ediliyor. Hapis korkusuyla AKP'ye geçiyor. Mertlik gösteremedi ve boyun eğdi dedi Özgür Özel Çerçioğlu hakkında. Erdoğan ise bunun hemen ardından yarın AK Parti'ye katılımlar olacak şeklinde bir açıklama yaptı. Ve bu sözlerin arkasından da şunları söyledi.
Ne kadar aydın var burada göreyim. Aydın'ı bir göreyim bakayım Aydın'ı. Şunu burada memnuniyetle ifade etmek arzusundayım.
Evet, yıllardır Aydın Belediyesi'ni yolsuzlukla suçlayan, bunlar FETÖ'cü, bunlar terörist diyen Erdoğan, gördüğüm kadarıyla şahıs AK Parti'ye geçmeye karar verince bir anda tüm soruşturmaları akıllardan silmiş. Yani işin komik tarafı da hakikaten 2024 seçimlerinde verdiğimiz tüm oylar da bu şekilde geçersiz sayılmış oldu. Siz belki Aydın'ın başına sırf AKP'li biri geçmesin diye bu kadına oy verdiniz ki biliyorum yani hepiniz böyle yaptınız. Ancak sizin vermiş olduğunuz oy günün sonunda yine AK Parti'ye gitmiş oldu. Yani ben bu saçma sistemi de anlayamıyorum arkadaş. Kadın AK Parti'ye geçiyor diye belediye nasıl oluyor da CHP'den AK Parti'ye geçebiliyor? Lan biz bu karıya mı oy verdik sanıyorsunuz? Hayır ulan, biz AKP'nin karşısında kim varsa ona oy verdik sırf AKP gelmesin diye. Ama kadın oraya geçme kararı alıyor diye belediyeyi de yanında götürüyor. Olaya bak lan. Delikanlı gibi istifa etse hiçbir lafım olmazdı bak. O zaman çıkıp derdim ki eyvallah kendi kararıdır. Ancak bu şekilde bu kadının yaptığı şey bana göre net bir şekilde oy hırsızlığıdır ve hakka girmektir. Çünkü kendisi seçime AKP'li olarak katılsaydı eğer seçilme ihtimali hiç yoktu. Ki bunu kendi de biliyor zaten. Yani hem oyları muhalefet sayesinde aldı hem de muhalefeti AKP'ye sattı. Allah belanı versin yani, ne diyeyim bak ben kolay kolay kimseye beddua okumam ama bir yerlerden çıksın o oylarımız ya. Bir gram hakkım varsa eğer sonuna kadar tek dileğim budur yani. Başka da bir şey demiyorum. Zaten videonun başında da söylediğim gibi kendisi şu anda CHP'den istifa etti. Yani akşama kadar, hatta siz belki bu videoyu izlerken bile AKP'ye geçmiş olabilir. Günün sonunda evet dostlar, Türkiye'de demokrasi denen bir şeyin olmadığını da böylece görmüş oldunuz. Kimi seçersek seçelim fark etmez, ya hapse giriyor ya kayyum atanıyor ya da kendi rızasıyla AKP'ye geçiyor. Ne oluyorsa oluyor ama günün sonunda oylarımız yine AKP'ye sayılıyor. Ben artık bu ülkenin geleceğinden umudu kestim. Ancak kimseye de umutsuzluk aşılamak istemiyorum. O yüzden daha da fazla uzatmadan, daha da fazla içimi dökmeden videoyu burada kapatayım en iyisi. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.